on dakikada telefondan çakma Clash Royale yapıyoruz. Olay şöyle. Yazılım bilmiyorum fakat oyun yapmak istiyorum. Fakat bu mümkünmüş. Claude ve bir tane site kullanaraktan uygulama, oyun gibi şeyler yapabiliyoruz ve tamamen bedava. Öncelikle istediğimiz oyunu bir yapay zekaya anlatıp ondan İngilizce prompt istiyoruz ve bunu Claude'ye yazıyoruz. Ondan da tüm kodları oluşturmasını istiyoruz. Bize üç tane kod oluşturacaktır. Bu kodları kap- kopyaladıktan sonra da artık gidip o siteye yapıştırma vakti geliyor. Sitenin ismi yazarım e, açıklamalarda falan. Siteye girdikten sonra tüm kodları yerlerine sırayla yapıştırıyoruz. Ve oyunumuz hazır ama çok iç açıcı gözükmüyor. Ee, yine de bir denemek lazım. Oyunu başlattım. Şimdi e, bir kere zaten yapısından Clash Royale'den çok uzak olduğu belli. Fakat on dakikada yaptığını düşünürsem e, belki yapılır da bu kartlar niye arenaya konulmuyor? Ha, direkt direkt kartı seçip direkt kuleye basmanız lazımmış. E, yani gerçek Clash Royale gibi değil. Kuleden direkt ya kuleye atıyorsun direkt yani. Ee, bu böyle biraz daha sıkıcı ama dediğim gibi on dakikalık bir iş için yazılım bilmeden yine de denenir bence. Ee, ve ben şu kuleyi alıp geliyorum hemen. Şöyle bir şey var, iksir sistemi falan gayet güzel çalışıyor ve oyunun oyun e, eğlencesi bakımından tabii ki bayağı düşük bir oyun. Çünkü direkt aldığın kartı kuleye basman lazım. Fakat dediğim gibi sonuçta bir yapay zeka yaptı sıfır yazılımla telefondan ve bedavaya on dakikayı aldı. E, denenir bence kesinlikle ve e, bunu biraz daha geliştirirseniz belki parayla da geliştirebilirsiniz ya da bayağı da uğraşabilirsiniz. Bence yapılır. E, bir sonrakinde ne olsun siz karar verin buna. E, ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Beni desteklemiş olursunuz. O zaman bir sonraki videolardan görüşmek üzere. Bay bay.